Arslan Canım arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oyun serimizin 15. 15. Serisiyle karşınızdayım. Arkadaşlar, bugün yanımda Evnova var. Bir sürü arkadaş benden Evnova'yı istedi. Evnova ben yokken bir sürü yenilik yaptı. İki tane Brawl Pass etkinleştirdi. Kendi Rock Yıldızı Mortis aldı. Nani çıkarttı. O zaman maça girelim bir ya. Dur ya, çift hesaplaşma açalım bir. Dur, lig iste. Bir saniye, siz bir şöyle olun. Abone iste. Savaş topu aç diyor. Açayım. Yine aynı muhabbet. Like atmayı unutmayın. Duydunuz. Lütfen yapacaksınız. Ben ne diyeyim, like atmıyorsunuz. Arkadaş için at. Aa, abim geldi. <laughs> Vallahi abim geldi. Arkadaşlar, Yer Ak benim abim. Mükemmel. Kendisinin kaç karakteri var? Bayağı karakteri var. Hepsi 20 rütbe ve üstü. Crow var, Sandy var. Benim abim Evnova'dan daha yüksek kupa. Evnova'da kendisi zaten kuzenim. O zaman videoya geçelim ya. Fazla uzatmaya gerek yok. Hadi hazır ver. Ananı satayım abi. Ben o zaman dur bir alayım. Girdik. İlk maçımız nasıl geçecek arkadaşlar? Abim de katıldı. Abim katılacağını hiç beklemiyordum. Onu Yusuf abi davet etti. Anam. Gire gire gel bana, muhtacım ben sana. Ben şu Sandy ile uğraşıyorum. Dur, Ems şu topu alacak. Nice. Nice you Ems. Nice you Ems. Ben pek oynayamıyorum. Heyecanlandım biraz. Sanki e-spor maçına gidiyoruz da. Hadi bismillah. Abi hayır. Abi yapma. Canım abim. Abim çok güzel oynuyorsun. <gasps> What the fuck? Ya abi ya, internet gitti, donduramadım. <clears throat> Dur zıpla. Heh. Dur abim, geldim. Heh, tamam geldim. Tamamdır.
Anasını satayım, bir gol atamadım gitti. Al abi sen topu. Güzel. Öldüm ama pas verdim arkadaşlar. Arkadaşlar Yusuf abiyi duydunuz. Like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Oo. Yusuf abi çözmüşsün bu oyunu. Yusuf abinin şerefine kanala abone olursunuz. Yusuf abi benim abimden daha iyi oynuyor. Ama benim abim kupası daha fazla. Hatta benim abim daha geç başladı. Bana göre öyle geliyor. Yani bence de öyle. Tam. Emz o gol atamaz. Şu ben Sandy'nin ultisinden bıktım. Sandy güzel ulti atıyor. Tam kaleye atıyor. Adamlar da görünmez olup rush yapıyor. Adamlar sağlı sollu dalıyor. Onu sen de. Dur ben şu adamları bir donduracağım. Abi gol atarsın be. Püh. Üçümüz de nasıl öldürdü lan? Sen de üçümüz de öldürdü arkadaşlar. Hayır. Bak az kaldı ölemeyiz. Vallahi az kaldı ölemeyiz. Abi yenilmeyelim. Heh iyi. Ya bunlar kim ya? Biz üçlüyüz. Muhteşem üçlü. Bir maç 4 dakika mı sürer? Bir de 12 rütbe yaptık. Arkadaşlar bir sürü karakterimi 15 rütbe yaptım. 430 jeton katlayıcım da var. Bir sürü de kupa kastık. Oo, gelin hadi şu kupa yolundaki görevi alalım. Like şelalesi yapın demiş. Like ya da neyse. Uy arkadaşlar size Brawl Pass'i etkinleştirdi dedim. Bakın. Gördünüz mü? Skinden anlarsınız. Bir de kendisinin Gale'ı var. Görüyorsunuz. Ortada. Gale alma lan, şaka dedim. Heh. Yanlışlıkla elim Gale tuşuna bastı. <coughs> Haydi acele acele maç krov yapalım. Maç krov fight. Ananı ananı. Vuramıyorum ben. İnternet gitti abi, vuramıyorum. Heh. Düzeldi. Oyun kastı kaç saattir. Hayır ya. Başlarım senin pipine. Dur abi şu gol atıyor yalnız. Anam. Abi ya. Ben şu B'yi de bir değiştireceğim ya. El Primo'yu kim aldı? Abim aldı değil mi? Abi sen El Primo oynamayı bilmiyorsun ki. El Primo'yu ben alayım bakın bir. Seviş yapıyor. Nice, ben öldürdüm onu. 1-0 yeniliyoruz ya.
Anam, anam sen burada mısın? Sen burada mısın guluk luk luk? Ben de iyice kirli Hakan olmaya başladım. Valla karantina döneminde şarkıcı olacağım diye korkuyorum. Bu sesle olunmaz da. Anam. Ben ne ara öldüm? Ben doğu doğmaz ölüyorum. Kendi videomda kendim kötü oynuyorum. Dur dur. Bu sefer tamam. Bu sefer tamamdır. Yeter lan artık. Abi bu arada benim kupamda oynasak 1000 kupa kasarız biz bir günde en az. Ama abilerimin kupasında olduğu için pek olmuyor. Hadi ya bir gol atsın. Abi şu Rosa beni bir kesip kesip duruyor ya. Ben Rosa alacağım ya da Shelly. Oha. Şeyin harekete bak. Dur dur tamam. Onda sıkıntı yok. Dur abim dur. Ben abi Rosa'ya gıcık kaptım valla. Ben bundan sonra Shelly'yi alacağım ya. Maç bitsin tamam yenilelim. Artık yenilmek istedi canım. Allah Teala. Adamlar hesaplamış oynayacağı şeyler. <coughs> Hadi bakayım bir son olarak da bir şey alayım. Aa, Leon'u da alabilirim. Bana. Hadi bakayım. Şimdi bittiniz oğlum siz. Emz aldı. Emz'i niye aldın ya? Mükemmel taktik. Adamlar kaleye doğru yaklaştığı zaman dondurur. Aksesuar basar. Ben kendimi Emz gibi zannettim, ateş ediyor. O karşı takımda Rock Yıldızı Colt var. Öğrencimiz var. Bende de vardı öğrencimiz. Of, nice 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 do. Nice do. Tropic Sport mu lan bu? Dur dur. Ben şöyle bir topu uzaklaştırayım. Ben sana doğru bir anam. Öldüm. Abi ultini at bir. Ya ultini at. Ya. Ya vur. Vurun lan. Allah ne verdiyse vurun. Güzel topu uzaklaştırdım arkadaşlar en azından. Şu anda mutlu muyum? Pek değilim. Yeniliyoruz. Yani yenileceğiz gibi de. Adamlar oynuyor ya. Şu Mortis'e. Aha dur. Dur. Gol gelir mi? Gelmeye gelir vallahi.
Uy, gol. Hadi bakayım. Kaç kupadaki adamlara gol attım ya. Utanın lan. Bir şey diyeceğim, ben niye bu kadar abarttım? Puf, puf, puf. Bu da son elimiz vallahi. Video bayağı uzadı. Kim bakar ardına? Sen mi ben mi adın senin? Ulti atmıyorum bak kalemiz yıkılmasın diye. Abi alın lan şu topu benim elimden. Ah, Mortis'in ultisini dojladık da. Mortis'in ultisini dojladım. Ama dur dur. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey olmayacaktı. Hadi abi size adamları uzaklaştırdım da. Mükemmelsin Yusuf abi. Arkadaşlar YBC hani şey yapıyor ya, Berat Orkun Alendar'la beraber oynuyor ya. Benim de ekibim. Benim de ekibim bu. Pas ver. Heh. Bir an arkadaşlar dondu. Pas tuşuna bastım, pas vermedi. Dur Yusuf abi, o gol girer mi? Girmez bence. Karşı takımda çünkü ultisi olan bir yanımız var. Yendik. Nice. Şuradanmış. Mükemmel. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma lütfen abone olun ve videoma like atın. Yusuf abiyi duydunuz. Lütfen arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.